Esselamu Aleyküm. Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillahi thumme ba'd. Altın Kaideler isimli kitabın içinden yaptığımız derslerin dördüncüsündeyiz. Burada yedinci başlıktayız bugün inşallah. Kalbin ameli haline gelmemiş olan düşünceler sorumluluk gerektirmez diye bir başlık var burada. Daha önceki derslerden şayet izlediyseniz itiraz ettiğimiz bazı noktalar var. Anlamını daralttığımız bazı noktalar var. Açıkladığımız bazı noktalar var. Nihayetinde herkes olaylara kendi anlayabildiği şekilde algılıyor ve bu şekilde aktarıyor. Burada önemli olan bunu delillendirebilmek. Kitaptan ve sünnetten bunu anlatabilmek. Aksi takdirde hata çok olur. Hata ile bile olsa insanları yanlışa yönlendirmek olmamalı. Yönlendirmemeliyiz. Bu dersleri yapmadaki amacımız kişinin önce kendisini düzgün bir şekilde yola koyması. Kendi davranışlarını, kendi inancını, kendi istikametini doğru tespit edebilmesi. Tamam. Ebu Hureyre radıyallahu anh'den gelen rivayete göre Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. İnna Allah azze ve celle tecavaza li ummeti amma haddeset bihi enfusaha ma lem ta'mel ev tekellem bih. Muhakkak ki Allah azze ve celle ümmetimden kaldırmıştır, affetmiştir. Neyi? Amma haddeset bihi enfusaha. İçinden konuştuğu şeyleri affetmiştir. Ma lem ta'mel. Yapmadıkça veya konuşmadıkça, bunu söylemedikçe. Yani içimizden bazı kelimeler geçti bazen veya fikirler. Aklımıza geldi veya içimizden bir şeyler düşündük. Ama bunu dile getirmedik. Yani bunu söylemedik. Yani içinden bir, bir kötü kelime kullandın içinden belki ama bunu dil olarak söylemedin. Söylem olarak söylemedin. Veya içinden kötü bir şey düşündün birisi hakkında. Bunu uygulamaya geçirmedin. Uygulamaya geçirmedikçe günah yok. Evet. Veya söylemedikçe günah yok. Tamam. Burada tabii şöyle bir parantez açalım. Farklı bir renkle açalım parantezi.
Yeşille aç. Yeşille açmayalım. Morla açalım. Burada kişi içinden geçirdiği şeylere de dikkat etmesi lazım. Ama haddeset bihi enfusaha. Yani şunu sorgulaması lazım. Neden benim içimden böyle şeyler geçiyor? Ne oluyoruz? Neden içimden hiç hayır geçmiyor? Hep kötü geçiyor. Diye kişinin kendisi bu içini toparlaması lazım. İçini düzeltmeye çalışması lazım. Ha, uygulamadıkça sorun yok, eyvallah. Bunda problem yok da. Ama bu iş böyle olmaz. Sürekli içinden böyle kötü şeyler geçiren, geçiren, tasarlayan, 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 tasarlayan kişi fırsatını bulduğu an ne yazık ki o yanlışa düşer. Aynı şunun gibi e, başkasının otlağının çevresinde sürülerini gezdiren çoban gibi. İçine düşmesi çok yakındır. O sürünün içine girmesi, yani ya bahçe ya diğer bahçeye girmesi yakındır. Devamlı o sınırlarda gezersen oraya gidebilirsin. Başka zaman koyunların gider. Veya kuyunun etrafında gezip duruyorsun. Çocuk bazen çukurun etrafında dolaşır durur kaldırımda. Bir gün içine düşer. O yüzden yaklaşmamak gerek. Bizi de bu gibi kötü fiillere yaklaştıran şeyler tabii önce kalpte başlar. Kalbi bu gibi teşik, tefekkürlerden alıkoymak gerek. Başka şeyler düşünmek gerek. Ve onu düşündüğü zaman zikri e, artırmak gerek. Bunun delili de şu ayet. وَاِمَّا يَنْزَغَنَّكَ مِنَ الشَّيْطَانِ نَزْغٌ فَاسْتَعِذْ بِاللّٰهِ اِنَّهُ هُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ. Şayet sana şeytandan bir vesvese gelirse Allah'a sığın. Festaiz billah. Şüphesiz ki o işiten ve dualara icabet eden Es-Semi ve El-Alim olandır. Her şeyi işiten, her şeyi bilendir. Burada bahsettiğimiz mesele şeytandan gelen dürtüler, nezgun. Yani şeytan seni dürttü mü? O zaman hemen Allah'a sığın. Yoksa o dürtüklemeler seni fiile dönüştürür. Seni uygulamaya, söze dönüştürür. Bu da günaha girer. Her ne kadar ilk başta günah olmasa da bu, bu gidişatın sonu günahtır. O yüzden diyoruz, içinden geçirdiğin şeylere dikkat et. Geçirmemeye çalış onları. Kalp temizliği, kalp tedavisi böyle yapılır. Tamam. Devam edelim.
İbn Abbas radıyallahu anhuma'dan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle demiştir. Rabbi Tebareke ve Teala'dan şöyle rivayet etti. İnna Allaha ketebel hasenati ve seyyiat. Allah azze ve celle iyilikleri ve kötülükleri yazdı. Sümme beyyene zâlike. Sonra bunları ayırdı, açıkladı. Femen hemme bi hasenetin felem ya'melha. Kim bir iyilik işlemeye niyetlendi. Felem ya'melha ve bunu işlemedi. Niyet iyi. İş nasıl? İş yok. Hemen yazalım onu. Burada devam ediyoruz. Kim femen hemme bi hasenetin, kim bir iyilik işlemeye niyetlendi, felem ya'melha, onu yapmadı. Niyet iyi, amel yok. Karşılık keteballahu indehu haseneten kamileten. Tam bir sevap kazanır. Allah ona öyle yazar. Devam edelim. Ve in hemme biha fe amilaha. Niyetlendi buna ve onu yaptı. Keteballahu azze ve celle indehu aşra hasenatin ila seb'imiyeti da'fin ila ad'afin kesira. Niyet iyi, sonra amel var. Karşılık ne? Kaçtan başlıyor? Azze ve celle indehu aşra hasenatin. Ondan başlayıp kaça kadar gidiyor? İlâ seb'imiyeti da'fin. On yedi yüz kat arası. Bitiyor mu? Hayır. İlâ ed'afin kesira. Kat ve fazlası. Ve çokça fazlasına çıkar diyor Allah. Niyet iyi, amel yok. Tam bir sevap. Niyet iyi, amel var. on ve yedi yüz kat ve fazlası. Tamam. Şimdi devam edelim hadise. Başka ne diyor hadise? Ve in hemme bi seyyiyetin. Hı. Niyet kötü. Niyet kötü. Kötü bir iş yapacak. Felem ya'melha. Neyse yapmayayım dedi. Yapmadı. Amel yok. Niyet kötüydü de amel etmedi. Karşılık keteballahu indehu hasenetin kamile. Tam bir iyilik. Evet. Tam bir sevap. Devamında ve in hemme biha fe ameliha. Niyetlendi ve bunu yaptı. Keteballahu seyyiyeten vahide. Evet. Niyet kötü, Amel kötü. Amel var. Karşılık ne? Bir günah. Seyyetin vahide. Şimdi burada Allah Azze ve Celle'nin merhametini görüyoruz. Yani matematikle açıklanacak şey değil. Niyet iyi, amel yok. Yani iyi bir niyet ettim ama amelim yok. Yapamadım, imkanım olmadı. Olsun, sıkıntı yok. Tam bir sevap. Tam. Tam vurgusu önemli. Çünkü birazdan günahta bir günah diyecek. Tam demeyecek. Niyet iyi, amel yok. Tam bir sevap. Niyetin iyi. İmkan da oldu. Amel de yaptın onu. Birden başlamıyoruz. En az on. En az on. Örneğin ben bir çocuğa bir gofret mi verecektim? Bir gofret. Gofret. Dedim şu çocuğa bir gofret alayım. Gittim bakkala, attım elimi cebe, eyvah cüzdan evde kalmış. Neyse. Alam yapamadık yani. Olmadı. Neyse başka zaman alırız inşallah dedik, geçtik. Biz burada tam bir sevaba ulaştık. Çünkü ben zaten alacaktım o gofreti. Gittim bakkala. Yani kafamda ben o, o yirmi lira otuz lira kaçsa onu, onu çıkardım kafadan. Onu vereceğim o çocuğa. Gofreti alacağım. Ama imkan olmadı. Veya bakkal kapalıymış. Yakında da başka bakkal kalmadı. Alamadım. Ama Allah bana bir sevap veriyor. Sen o gofreti verdin diyor Allah Azze ve Celle. Yaz melek, meleklere diyor ki yazın. Gofret verdiği gibi yaz. İkinci senaryo. Bu birinci senaryoydu. İkinci senaryo. Niyet iyi. Gofret alma, gofret alacaktım. Amel var. Aa, gittim bakkala çıkmış. Hemen gofreti aldım. Verdim çocuğa gofreti. Çocuk gofreti yedi. Ondan başlıyor. En az on gofret almış gibi. Yani melekler deftere yazıyor ki on gofret aldı bu arkadaş. Duruma göre. Çok samimiydim. Kendi canım da çekmişti. Oruçluydum. Ramazandı, iftardı derken bunlar kat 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 çarpanlar ekleniyor buraya. Canı çekti, kalitelisini aldı. Kendisine kötü aldı, ona iyi aldı. Ee, çocuğun çocuk gerçekten açtı. Onun ihtiyacını gördü. İse durum farklı tabii. Kat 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 duruma göre değişerek yedi yüz kata kadar ulaştığı oluyor diyor. Ve daha da fazlası.
Demek ki ikinci senaryo mükemmel. Allah Azze ve Celle bütün amellerimizi buradan kılsın diyelim yani, o katlı katlı. Çünkü başka gidişle işimiz, Allah yardımcısı olsun. Geldik bir diğer meseleye. Ee, biraz kötülük de işlemek gibi bir niyetim vardı. Kötülük işleyecektim. Birinci senaryo. Tam gideyim dedim, bakkaldan gofreti çalayım. Kendime alayım gofreti. Çalacağım gofreti yani. Kafaya koydum, hazırlandım. Çıktım, gidiyorum bakkala doğru. Bakkal kapalı, eyvah. Gofreti çalamadık. E ne olacak? Veya tam gittim bakkala. Şimdi burada bakkal kapalı e, örneği olmadı. Onu geri alalım. Çünkü ne diyor hadiste? Ve in hemme biha fe e, şurada yukarıda ve in hemme seyyetin felem ya'melha, onu yapmazsa. Burada yapma, yapmamak değil, yapamamak var. Yapamamak. Burada yapmamak diyor. Çalacaktım gofreti, sonra vazgeçtim. Çalmayayım dedim şimdi. Olmasın yani. Hoşuma gitmedi. Allah geldi aklıma. Ahiret geldi. Gofreti çalmadım. Döndüm, o işten döndüm. Anında Allah bana tam bir sevap veriyor. Tebrikler, çalmadınız anlamda bir sevap. Halbuki ben kafaya koymuştum zaten, çalacaktım. En azından burada benim mantığım şunu söylüyor. Günah yoksa sevap da yok. Yani çalmadıysan bir de sevap mı bekliyorsun? Yani çalmadın diye seni mi alkışlayacağız? Evet, Allah onu yapıyor. Sevap veriyor ona. Çalmadı diyor. Halbuki çalmadıysa çalmadı. Kendine çalmadı yani. Çalsan da çalmasan da bana ne? Karşılığını alırsın. Bir yaptıysan bir, on yaptıysan on diye bir mantık bekliyor beni. Benim kafamdaki böyle. Ama Kur'an'dan karşılığı e, böyle değil. Hadisteki karşılığı da böyle değil. Hemen onu da gösterelim. Men câe bil haseneti, kim bir iyilikle gelirse felehu aşru emsâliha. Ona on katı var. Ve men câe bis seyyiyeti, kim bir kötülükle gelirse felâ yucza illa misleha ve hum lâ yuzlamun. Onlar zulme uğramazlar. İyilik yapan on alıyor, kötülük yapan bir alıyor. Bu En'am suresindeki ayette bizim şuradaki senaryonun İki kısmı. Yani şu. En'am'daki şu kısmı ve şu kısmı. İşin şu iki maddesi ise, şu iki senaryo ise ayette verilmemiş. Muhtemelen Kur'an-ı Kerim'de bunlar dağınık halde var. Ee, şu an için ilk aklıma hemen hatırıma gelmediğinden girmedim o, o meseleye. Burada Allah'ın merhametini görüyoruz. Niyet iyi, amel yoksa bir sevap. Niyet iyi, amel varsa ondan yedi yüze. Niyet kötü, amel yok, bir sevap. Burada merhamet var. Halbuki burada olmaması gerekirdi. Adaletin olduğu bir ortamda sevap olmaması gerekirdi. Burada bu ilave var. Allah buraya müdahale etmiş. Niyet kötü, amel var. O zaman da bir günah. İyi de amelde on katı. İyilik yapıyorum on kattan başlıyor. Kötülük yapıyorum neden birden başlıyor? Kötülükte de ondan başlasa ya. Hayır. Kötülükte ondan başlamıyor. Allah Azze ve Celle'nin burada merhametini görüyoruz. Burada daha fazla. Burada tövbe edenlere karşı setecidullâhe tevvâben gafura. Allah tövbe, onlar şayet tövbe etselerdi Allah'ı tövbeleri kabul eden bulacaklardı. Hazır, Allah hazır. Günahları örten bulacaklardı. Örtüyor Allah günahları, hazır bekliyor. Hadiste, Müslim'deki geçen hadiste e, bildiğiniz üzere gece günah işleyenin günahını bağışlamak için Allah gündüz boyu eli açık bekler. Yani gel, hani misal olarak verelim. Anne kollarını açıp çocuğu bekler ya, gel sarılalım diye. Anne bekler orada çocuk gelsin de sarılsınlar diye. Allah da burada aynı o örneği veriyor aslında. Eller açık şekilde bekler. Hata ettim Allah'ım affet diye. Tövbesini bekler Allah. Burada da niyet kötü, amel var. Bir günah. Bir tanecik yazalım. Bir tam günah, bir büyük günah diyemiyor Allah. Bir günah. Ama hadiste yukarıdaki için tam bir sevap diyor. Oradaki tamı vurguluyor. Tam. Kamile. Hasenetin kamile. Haseneten kamileten. Günaha gelelim hemen. Şurada seyyiyeten.
Seyyiyeten vahideten. Tam bir sevap var yukarıda. O da yapmamış ha. Aklına gelmiş ama yapmamış. Burada yapmış. Onu yapmış adam. Bir tanecik günah. Bir tane günah. Bunun büyüklüğünü çok vurgulamıyor. Buradaki açıklamaları aslında şundan size aktarıyorum. Ee, İmam Nevevi kırk hadisteki hadislerden birisi bu hadis. Onu şerh ederken bu şekilde aktarmıştı. Oradan aklımda kalmış. Çok da dikkatimi, o zamandan beri dikkatimi hep çeker. Öncesindeyken dikkatimi çekmemişti ama. Yüzeysel okuyup geçmişim muhtemelen. Ondan sonra bunu okuduğumdan beri hep bu şekilde bunu vurguluyorum. Çünkü çok önemli benim için. Biraz da işlerimiz hep bizim işler şu dört senaryodan birine muhtaç. Yani ya amel açısından amellerimizi burada sorgulayacağız. Niyetler burada çok kritik. Niyetler çok önemli. Niyeti toparlayabilirsek amel de gelir. Amel gelmese bile niyet samimiyse zaten oradan inşallah buradan güzel şeyler olur. Tamam. <clears throat> Bir diğer başlık. Yakin şek ile zail olmaz. İnşallah ona bir sonraki videoda geçelim. Çünkü bu video bu şekilde kısa olsun. Ayrı konu çünkü. Subhaneke Allahümme bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etûbü ileyk. Esselamu aleyküm ve rahmetullah.